Turkuaz T V'den iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Ben sunucunuz Berna Ersözoğlu. Kanada'da mevsim normallerinden daha soğuk bir bahar başlangıcı yaşadık. Mayıs ayını neredeyse yarıladığımız şu günlerde ise havalar nihayet ısınıyor. Toronto'daki pek çok parkta çiçek açan ağaçlar ve patlayan çiçekler umuyoruz ki hepinize sağlık ve neşe getirir. Kanada genelinde oldukça coşkulu kutladığımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın ardından geçen hafta Ramazan Bayramı da huzur içinde kutlandı. Bayram dolayısıyla Toronto Başkonsolosluğumuzda toplumumuz bir araya geldi ve bayramlaştı. İlerleyen dakikalarda bu anlamlı buluşmanın ayrıntılarını aktaracağız. Pandeminin ardından çok özlenen ve merakla beklenen kültür sanat etkinliklerine devam ediliyor. Bu hafta Vancouver'a uzanacağız ve yaklaşan Turkish Tunes etkinliğinin ayrıntılarını organizasyon komitesinden dinleyeceğiz. Ayrıca bugün sizlere aktarmak için Kanada gündeminden de önemli başlıklar seçtik. Ayrıntıları aktarmak için başlıyoruz. Kanada Başbakanı Justin Trudeau geçen pazar savaşın devam ettiği Ukrayna'ya sürpriz bir ziyaret yaptı. Bu gelişme haber kanalları tarafından son dakika haberi olarak paylaşıldı. Zira güvenlik gerekçesiyle önceden duyurulmayan ve kamuoyunun beklemediği bir ziyaretti. Başbakan Trudeau beraberindeki bakanlarıyla Kiev'e gitti. Bu sürpriz ziyaretin amacının hem Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile görüşmek hem de Kanada Büyükelçiliğini yeniden açmak olduğu anlaşıldı. Başbakan beraberindeki heyetle Kiev'deki Kanada Büyükelçiliği bahçesinde Kanada bayrağını göndere çekti. Öte yandan bu ziyaretin Rusya'ya karşı mücadele eden Ukrayna'ya verilen önemli bir psikolojik destek olduğu belirtiliyor. Trudeau attığı tweette Ukrayna halkının yanında olduklarını özellikle vurguladı.
Değerli izleyiciler, dünyada Ukraynalıların Ukrayna dışında en yoğun olarak yaşadıkları yer tabii ki Rusya. Rusya'nın ardındansa Ukraynalılara ev olmuş ikinci ülke Kanada. Kanada genelinde yaklaşık olarak bir milyon dört yüz bin Ukraynalı Kanadalı yaşıyor. Hatta Trudeau Kiev'e giderken o Ukraynalı Kanadalılardan birini de yanına aldı. Kabinesindeki Başbakan Yardımcısı ve Ekonomi Bakanı Freeland. Dolayısıyla Trudeau'nun ve bakanlarının yaptığı bu kritik ziyaret özellikle Ukraynalı Kanadalılar için oldukça anlamlı ve onlar tarafından yakından izlendi.
A force uh, eight times as large as they were in defending dreams, defending the land, pushing back against the Russian illegal invasion.
Kanada'nın Ukrayna'ya verdiği bu desteğin ve savaş bölgesine yapılan bu ziyaretin zamanlamasının tesadüf olmadığı tahmin ediliyor. Başbakan Trudeau ve bakanlarının Ukrayna ziyareti Rusya'nın Zafer Günü kutlamalarından tam bir gün önce gerçekleşti.
Trudeau came with more than just supportive words, announcing
Kanada'da kuş gribi nedeniyle bir nokta yedi milyon kanatlı hayvan itlaf edildi. Açıklamada H beş N bir virüsünün dünyaya yayıldığı ve bu hayvanlara sahip olan herkesin hastalıkları önlemek için biyogüvenliğe önem vermesi istendi. Kanada Gıda Denetleme Ajansı tarafından yapılan açıklamada Kanadalı kümes hayvanları ve yumurta üreticilerinin son derece bulaşıcı olan bir tür nedeniyle kanatlı hayvanları itlaf etmek zorunda kaldığı hatırlatıldı. Alberta eyaletinin salgından etkilenen yirmi üç çiftlikle ilk sırada yer aldığı ifade edilen açıklamada, itlaf edilen dört yüz yirmi beş bin kümes hayvanıyla Ontario eyaleti ikinci sırada yer alıyor. Şu anda Kuzey Amerika'daki tavuk ve hindi çiftliklerini etkileyen kuş gribi türünün hem yabani hem de evcil kuşlar tarafından kolaylıkla yayılabileceğine işaret edilen açıklamada, önlem olarak halktan bahçelerine kuşlar için yemlik koymamaları ve olanları da kaldırmaları istendi. Değerli izleyiciler, dünya ormanlarının tamamının yaklaşık yüzde otuzu Kanada topraklarında. Kanada nüfusa oranlayınca en çok ağacın bulunduğu, yaşadığı ülke. Kanada genelinde yaklaşık üç yüz yirmi milyar adet ağaç var. Kişi başına sekiz bin dokuz yüz elli üç ağaç yaşıyor. Ülke topraklarının yaklaşık yüzde kırkı bu ağaçlar ve ormanlar sayesinde yeşil. Kanada genelinde ağaç ve yeşil çok önemli. Büyük şehirlerde de durum aynı. Ağaç ve yeşil her zaman gündemde. Toronto'da şehir ve ağaçla ilgili yirmi bir Nisan'dan bu yana devam eden bir oylama var. Toronto Belediyesi halkın oylarıyla şehrin resmi ağacını seçiyor. Toronto'nun sembolü hangi ağaç olacak?
Toronto'da yaşıyorsanız videomuzun açıklama bölümündeki linkten bu gece saat on ikiye kadar siz de oy verebilirsiniz. Resmi ağaç içinse dört aday yarışıyor. Akça ağaç, çam, meşe ve huş ağacı. Kanada bayrağının kırmızı yaprağıyla sembol olan akça ağaca iltimas geçiyoruz ve City'nin akça ağaç için hazırladığı bilgilendirici videoyu ekranlarınıza getiriyoruz.
What's the first thing that comes to mind when I say the word maple? Syrup, hardwood, furniture, Canada's national flag. Maple trees are Canada's most iconic family of trees. Their name and leaf shape are instantly recognizable by many Canadians and by people from around the world. Hi, my name is Jacqueline with the City of Toronto's Urban Forestry Division, and I'm here in High Park in Toronto, Ontario, to share with you some information about the maple tree. In Toronto, four common maple trees are red maple, black maple, silver maple, and of course sugar maple. Now, sugar maple may be the primary source for producing that delicious maple syrup, when in fact, all of those maples can produce maple syrup. It's just that they wouldn't be quite as sweet, as sugar maple has twice the sugar content. Guess how it earned its name? Maple trees are one of the first trees to flower in the spring, even before the leaves come out. Their flowers are small, so they're easily missed, but a great reason to keep your chin up as the cold spring drags on.
Kanada'da dayanışmak, daha güçlü olmak, Atatürk'ü ve Cumhuriyetimizi anmak, Toronto sokaklarında şanlı bayrağımızı dalgalandırmak için on beş Mayıs Pazar günü buluşuyoruz. Her sene Toronto'da Kanada Fenerbahçeliler Derneği'nin organizasyonuyla yapılan on dokuz Mayıs Gençlik Yürüyüşü bu pazar yapılacak. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı hep beraber kutlayalım diyerek düzenlenen etkinlik için pazar günü saat birde Yonge College'da olmanız yeterli. Bir araya gelindikten sonra hep beraber City Hall'a yürünecek. Kanada Fenerbahçeliler Derneği, Kanada'daki tüm toplumumuzu Toronto'daki bu çok anlamlı organizasyonda bir arada olmaya davet ediyor. Değerli izleyiciler, salgın sınırlamalarının kalkmasının ardından bu sene Ramazan Bayramı bir arada ve neşe içinde kutlandı. Hem Kanada'da hem de Türkiye'de. Toronto'daki toplumumuz Başkonsolosluğumuzda Sayın Sinem Mingan'ın davetiyle bir araya geldi ve bayramlaştı. Bu seneki bayramlaşmaya başkent Ottawa'dan Sayın Büyükelçimiz Kerim Uras da katıldı.
Ramazan Bayramı buluşmasını sizler için Toronto Başkonsolosluğumuzdan izledik. Kamera Birgi Ürgenalp.
Kardeşlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin e, mübarek Ramazan Bayramı'nı e, kutluyorum. E, bu akşam e, pandemiden sonra, e, iki yıllık uzun bir aradan sonra ilk defa böyle bir kalabalığı başkonsolosluğumuzda görüyoruz. Gerçekten çok mutluyuz sizlerle birlikte olmaktan. Sayın Büyükelçimiz de e, bizleri bu akşam şereflendirdiler. E, uzun zamandır planladığımız Toronto ziyaretlerini e, bayrama da denk gelecek şekilde sizlerle de buluşacak şekilde e, planladılar. E, ben sözü uzatmadan Sayın Büyükelçimize e, mikrofonu devrediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Tekrar iyi bayramlar hepinize.
Geçenlerde kışın Saskatchewan'a gittim. Aslında belki de gitme hatasında bulundum diyeyim. Çünkü süper soğuktu yani böyle <laughs> inanılmaz soğuktu. Ama o zaman insan yola çıkınca bu memleketin ne kadar büyük olduğunu görüyor. Böyle üç saat uçtum, daha anca ortasına gelebildik yani Ottawa'dan. E, fakat güzeldi. Oradan da biliyorsunuz bu kapımızdaki müessif savaş, işte Ukrayna Savaşı maalesef e, Rusya'yla e, üzüldüğümüz bir konu, çare bulmaya çalıştığımız bir konu. E, ama e, orası bizim e, tahıl depomuz. Yani Türkiye oradan çok tahıl alıyor ve muhtemelen sekteye de uğrayabilir. Onun için e, Kanada belki o, o anlamda bize yardımcı olabilir diye e, ne yapabilirler diye görmek için gittim ve e, gördüğüm kadarıyla Kanada'nın potansiyeli çok yüksek. Yani orada da iş var, e, burada iş var, Montreal'de iş var. E, size de e, iş aleminde olanlara e, çıkıp e, temaslarınızı e, daha da yaymanızı, e, Toronto'yla sınırlı bırakmamanızı tavsiye ediyorum. Bugün yaptığımız temaslarda çok güzel bir e, yere uğradık. E, yani aslında sıradan bir tesis belki ama bizim için anlamı güzel çünkü otobüs getirecekler. Türkiye biliyorsunuz dünyada sayılı otobüs üreticilerinden birisi. Avrupa'da bir numara galiba. Yakında Kanada yollarında, Kuzey Amerika yollarında Türk otobüslerini göreceksiniz. Büyük otobüsler, mini, midi yani orta boy ve minibüsler. Bu minibüsleri de çok güzel bir sistem yapmışlar. Ambulans da oluyor, dolmuş da oluyor, her servis arabası oluyor. E, e, tabii dışını giydiriyorlar, e, hatta bir yere gidecek şimdi. E, Toronto renklerine e, böyle üstünü kaplamışlar. E, yakında e, bu iyi bir iş alanı olacak. Dolayısıyla yeni yeni iş sahaları açılıyor ve elektrikli araçlar. E, herkes ya Türkiye elektrikli araçla mı üretiyormuş e, diye düşünüyor. Ama öyle yani ve bindik gezdik oralarda tur attık. E, çok güzel araçlar.
E, bakalım yani böyle e, yeni yeni iş imkanları e, doğacak. E, belki müteahhitlik firmalarımız gelecek. E, bu işleri e, konuştuk. E, yarım kalan projelerimizi tekrar canlandırmanın yollarını arıyoruz. E, sizin de her zaman olduğu gibi desteğine güveniyoruz. E, ben lafı fazla uzatmayayım. E, tekrar görüşmek çok güzel. Tekrar hepinize iyi bayramlar diliyorum. Sağ olun geldiğiniz için.
Şimdi Vancouver'a uzanıyoruz. Değerli konuklarımızdan yirmi bir Mayıs'ta gerçekleşecek Turkish Tunes etkinliğinin ayrıntılarını dinleyeceğiz. Turkish Canadian Society'nin geleneksel organizasyonu olan bu kültür sanat etkinliğinde Türkiye'ye ait klasik, pop, halk müziği eserleri seyircilerle buluşacak. Ayrıntıları almak için Vancouver'a bağlanıyoruz.
Merhabalar. Kanada, British Columbia'nın Vancouver şehrinden sizlere ulaşıyoruz. Ee, bugün amacımız Vancouver'da çok yakında yirmi bir Mayıs'ta gerçekleştireceğimiz Turkish Tunes'un beşincisiyle ilgili bilgi vermek. İlkini iki bin dokuzda gerçekleştirdik. Büyük bir community müzik eventi. Turkish Canadian Society'nin en büyük kültürel aktivitelerinden birisi ve e, parçası olduğumuz çok kültürlü bu Kanada toplumunda Türk kültürümüzü yaymak amacıyla e, onu e, daha geniş kitlelere ulaştırmak için gerçekleştirdiğimiz etkinliklerden bir tanesi. Burada e, arkadaşım Atakan Şengül ve e, ben e, Turkish Canadian Society'nin şu anki başkan ve genel sekreteri olarak size ulaşıyoruz. E, ve yaklaşan e, büyük etkinliğimizle ilgili bilgi vermeye çalışacağız. İstersen Atakan biraz da sen bahset.
Tabii ki ben e, Demet Hanım'a, Sayın Başkanıma öncelikle teşekkür ediyorum. Bizleri e, buraya getirdiği için, bu faaliyetin tanıtılmasına vesile olduğu için Turkuaz T V ekibine de çok teşekkür ederim. Bizi izleyen herkese de selamlarımı sunarım Vancouver'dan. E, Turkish Canadian Society, e, kültürümüzün yaşatılması, özellikle gençlerin hafızalarında yer edinmesi, topluluğumuzun sosyal bağlarının güçlendirilmesi maksadıyla e, yirmi bir Mayıs Cumartesi günü e, Vancouver'da bulunan Scottish Center'da, Scottish Kültür Merkezi'nde E, farklı kültürlerden misafirlerimizin de e, bizimle birlikte bulunması e, maksadıyla, e, niyetiyle e, zihinlerde yer edip onların e, farkındalığını arttırmak maksadıyla Türk müzikleri eşliğinde eğlence odaklı e, Turkish Tunes eventi düzenliyor. Beşincisi aslında bu. E, tabii ben ilkine şahit olacağım ama önceki e, arşivleri incelediğim kadarıyla çok eğlenceli, e, insanların e, müthiş bir böyle e, enerji attıkları, e, keyifle bir araya geldikleri, arayı kapattıkları, özellikle pandemi döneminden sonra e, büyük bir hasretle bir araya gelip arayı kapatacakları, birbirlerini e, görüp tekrar böyle o ortamı paylaşmaktan dolayı mutlu olacakları bir e, etkinlik düzenlemenin e, heyecanı ve mutluluğu içerisindeyiz. E, Demet Hanım'ın bahsettiği gibi tabii bu derneğimizin çok büyük bir eventi.
Kesinlikle.
Ama e, Demet Hanım'ın da tabii çok büyük çabaları var. Bütün e, diğer topluluk üyelerimizin de çok büyük destekleri var. Herkesi aramızda görmeyi bekliyoruz imkanı olan.
Evet. Ben şimdi, e, sağ ol Atakan, çok kısaca şeyden, e, programımızdan bahsetmek istiyorum. E, kapıları e, akşam beş kırk beşte açacağız, e, ayın yirmi birinde. Ondan sonra e, bir saat kadar bir e, finger food tarzı Türk yemeklerinden örnekler sunulacak. E, ve tabii e, bar açılacak, içkilerimiz olacak. Herkes bir e, ısınacak birbirine, socialize olacak. Ardından theater style e, oturur biçimde sandalyeler dizilmiş olacak ve sahne performansımız başlayacak. Sahne performansımız e, toplam üç saate yakın. Arada bir yarım saat ara vereceğiz. Bu arada yine tabii e, içkiler alınabilecek, e, insanlar yine socialize olacak. Fakat program çok zengin. E, ilk başta açılışı e, Victoria'da Senfoni Orkestrası'nda çalmakta olan e, arkadaşımız e, Müge Büyükçelen e, geliyor. Yanında da piyanoda bir e, arkadaşını getiriyor, Robert'la birlikte çalacaklar. Ve e, ünlü Türk bestecilerimizden e, açılışı yapmış olacağız. E, Müge aynı zamanda e, Victoria'da konservatuvarda öğretmenlik yapıyor, keman öğretmenliği yapıyor. Emily Carr e, Kuarteti'nin e, müzisyenlerinden ayrıca orada çalıyor. E, onların açılışından sonra program e, peş peşe farklı artistlerin, farklı müzisyenlerin e, sunumlarıyla devam edecek. Ve e, bu arada söylemek gerekir, yine Defne e, Çetin Yürek, e, Eda Yıldırım gibi çok genç ve Vancouver'da yeni olan sanatçılarımız var aramızda. E, Defne'nin e, de yine güzel sanatlar, e, özellikle ses e, eğitimi alanında e, e, deneyimi var. Artı öğretmenlik de yapmış o da. Yine Gazi Eğitim'de. E, Nisan'da da İyi Değilim şarkısı ile birçok e, dijital müzik platformlarında yer aldı. Daha çok yeni bu. E, bunun dışında e, tabii e, burada yaşayan e, Türk müziği sanatçılarımız, Türk müziğiyle ilgilenen e, arkadaşlarımız sahne alıyorlar. Ama bunlardan bir grup aslında Kanadalılardan oluşuyor. Musiki Paraya dediğimiz, yıllardır bizlere yine koromuzda da eşlik eden müzisyen arkadaşlarımız. Hiçbirisi Türk değil <laughs> ama çok güzel Türk müziği çalıyorlar. Ve onları da ağırlayacağız aramızda. Yine Azeri sanatçılarımız var. Çok güzel bir ses sanatçımız var ve ayrıca bir de genç bir dansçımız var. Azeri dansı sergileyecek bize. Bu akıştan sonra, yani bir bölüm ara, ardından bir bölüm daha sahne performanslarından sonra saat on gibi e, D J'ye bırakacağız e, e, sahneyi ve tabii meydanı da dans edecek herkese. Bu kısım çok seviliyor. Genellikle gece yarısına kadar sürüyor. Çok çok eğleniyor herkes. Daha e, önceki Turkish Tunes'lardaki deneyimimiz böyle. Ve çok büyük bir katılım oluyor her zaman. Yani hiç e, dolu dolu oluyor. Yani salonun kapasitesini her zaman doldurarak yaptık Turkish Tunes'ları şimdiye kadar. Pandemi sonrasında da umarım aynı aynı e, katılımı yakalayacağız diye umut ediyoruz.
Ben çok küçük bir girdi yapabilir miyim Sayın Başkanım?
Tabii, lütfen, lütfen.
Tabii bu, bu, bu şansa ortak olunabilmesi için e, katılmak isteyen kişilerin elini çabuk tutmasını öneriyoruz. Çünkü şöyle bir düzeltme yapmak isterim. E, salon full kapasite ile e, doldurulmuş daha öncesinde ama biz tabii bu sene her ne kadar etkileri azalsa da yine de e, pandemi tedbirleri sebebiyle salonun belli bir yüzdesini kapasite olarak e, doldurmayı hedefledik ve bilet sayımızı da ona göre belirledik.
Doğru.
Dolayısıyla e, salonun tamamını doldurmayacağız ve belli bir bilet sayımız var. E, bu e, az önce bahsedilen konularda siz de bu şansa ortak olmak istiyorsanız elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ederiz tabii ki. Herkesi aramızda görmek istiyoruz ama maalesef belli de bir bilet sayımız var. E, umarım ilerleyen senelerde çok çok daha büyük, herkesin katılabileceği organizasyonlar da yaparız tabii ki.
Güzel.
Tabii ya şunu da şunu da söylemek lazım aslında. E, bizim normal bu arada e, fiyat e, bilgisini de tabii vermekten e, çekinmeyelim burada. E, üyelerimiz için fiyatımız yirmi dolar, üye olmayanlarımız için, e, üye olmayan katılımcılar için e, otuz dolar olacak.
Tabii.
Bu arada bizim zaten yıllık üyelik ücretimiz de derneğimizin, yani bir yılın tamamı için e, mesela öğrencilere on dolar zaten. E, dolayısıyla e, hani böyle e, öğrenci olmayan kişilere de otuz dolar. E, dolayısıyla e, bu etkinliğe gelmek istiyorlarsa ve halen üye değillerse e, üye olarak gelmelerini teşvik etmeye çalışıyoruz buradaki e, toplum.
Art- Çok güzel söyledin Atakan.
Hı hı.
Artı genç, e, toplum üyelerimiz için aslında on sekiz yaşın altında da yani üyelik ücreti yok.
Ücret yok. Evet.
Yani gençlerimizin, lise çağındaki gençlerimizin derneğimize üye olmaları da çok önemli. Eğer üye olurlarsa tabii ki bu tür her etkinlikte daha indirimli fiyatlardan da yararlanacaklar.
Tabii ki. Ee, bize bu kıymetli vakti ayıran, e, bizi dinleyen, izleyen herkese çok çok teşekkür ederim öncelikle. E, aramızda görmek istiyoruz. Yani biz e, tanıdığımız, tanımadığımız, burada e, ortak bir şeyleri paylaştığımız herkesle bir araya gelmeyi çok seviyoruz. E, çok keyifli bir etkinlik olacağının da garantisini veriyoruz. Dolayısıyla e, henüz almadıysanız lütfen elinizi çabuk tutun. Eventbrite'dan Turkish Canadian Society Vancouver etkinliğini e, satın alın. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyacağız.
Evet, e, gerçekten, e, zaman ayırıp bizleri izlediğiniz için çok, e, teşekkür ediyoruz. E, Turkish Tunes beşe hepinizi bekliyoruz. Vancouver'da olan ve B C'de olan, e, yakınımızda olan herkesi. E, evet, hoşça kalın. Vancouver'dan selamlar, sevgiler.
Bu haftada programımızın sonuna geldik. Görüşlerinizi bize aktarmak, canlı yayınlarımıza katılmak, bize haber ulaştırmak, program yapmak ve nerede olursanız olun Turkuaz T V çatısı altında gönüllü olmak için bize ulaşabilirsiniz. Yayın akışımız ve Turkuaz T V'deki gelişmeler için bizi Twitter, Instagram ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. Geçmiş programlarımızı izlemek için lütfen YouTube kanalımızı takip edin ve gelişmelerden anlık olarak haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. yirminci yılımızda Kanada geneline yaptığımız Türkçe yayınlarımızı sizlerle beraber güçlendirerek sürdürmeyi umuyoruz. Turkuaz T V olarak mutlu, sağlıklı ve huzurlu bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.